Herkese selamlar, saygılar. Bugün kazlara gittim. Güzel güzel arkadaşlar biraz marul aldım. Marul fiyatı da bir önceki hafta kırk beş lirayken ben yirmi liradan en azından dedim hayvanlar biraz yeşillik yesin. Çünkü yumurtlama dönemi geldiği için söylüyoruz artık, aha geldi, aha gelecek, aha yumurtladı ama e, denk kazlardan böyle benimkilere eşdeğer denk kazlardan kesilenlerden içlerinde dişilerin yumurtalar olduğu görüldüğü için artık bunlar da şu anda içinde yumurta yapıyorlar. Ve kazların en çok arkadaşlar sevdiği şeyler başında marul, meyveler, e, bu tarz yeşillikler çok ama çok kanatlıların hoşuna gider. Gördüğünüz gibi yani nasıl yiyorlar, kapışıyorlar ve bununla birlikte hayvanlarımıza lahana eğer bulabiliyorsanız, bakın lahana çok ama çok önemli. Lahana, yeşil lahanayı tavuğa, kaza, hindiye bunlara verdiğinizde unutmayın en fazla yumurta verimini arttırıcı sebze olarak literatüre ve kulağınızda küpe olarak yazın dostlar. Marul verdikçe coşuyorlar hepsi ve bunların karınları şu anda tıka basa dolu. Videonun ilerisinde göreceğiniz üzere bu ara bayağı bir ekmek veriyoruz kazlara. Şu anda yeme içme işleri gerçekten kazlar için on numara. Yedikleri önünde, yemedikleri arkasında desek yalan olmaz. Bu gördükleriniz beyazlar bu senenin yedi aylık mas kazları. Aralarda gördüğünüz alacalarsa bu senenin Çorum kazları arkadaşlar. Maslarla Çorum kazlarını birbirinden Şubat ayı içerisinde ayıracağımızı bilmenizi isterim. Şu an ilk yumurtaları Allah'ın izniyle maslardan alacağız. Ocak sonu Şubat ortaları gibi Çorumlardan yumurtamızı alıp Çorum kazı üretimine devam edeceğiz. Neden Çorum kazı? Her sene üstüne basa basa söylediğim, üstüne basa basa söylediğim Çorum kazı dişiler dokuz, erkekler on iki kiloya çıkar.
Küçümecik bir çorum kazı gibi gördüğünüz bir kaz bile elinize aldığında kütük gibi ne kadar ağır olduğunu hissedersiniz. Çorum kazlarının etleri sıkıdır, güçlüdür, kuvvetlidir, yaban hayata karşı dayanıklı ve eşlerini de arkadaşlar kazlar içerisinde en fazla tutan, ihanet etmeyen kaz grubu diyebilirim Çorum kazlarına. Burada da bizim bu sene bayağı bir üretecek mas kazımız da Çorum kazımız da var. Şu yeşil marulu şöyle bir birazcık daha yesinler. Bunu bir sonraki videoda izleteceğim. Beçlerle ilgili değişik bir şeyler yaptık. Ee, şu anda da e, bu elimde kalan e, yirmi civar, yirmi civarı marul yedirdim kazlarıma. Bir marulu da beçlere götüreceğim. Onların marula tepkisini onu da hep birlikte bir sonraki videoda göreceğiz dostlar. Of of of, afiyet olsun. Af, aha geldi Çorum aradan. Gördüğünüz gibi çekilin çekilin dedi ve girdi araya. Hakkını da aldı. Bakın Çorum'a bakın arkadaşlar, ne kadar güzel. Kütük gibi bir kaz. Bu da bu senenin yavrusudur.
Gördüğünüz gibi bayağı bir ekmeğimiz var. Ekmek döktük bolca. Yani bu bir yerden bir kanal yakaladık dostlar. Ekmekle ilgili. Allah mahcup etmesin. Kurt dişi, Feyzo kurt dişe saldırıyor. Hani kızım? Hani? Samanda bir tazeleme yaptık. Onayı bir göstereceğim. Yakında benim kazlara arkadaşlar denk bir arkadaşım kazlarını kesti. Ee, kesince de içinden arkadaşlar küçük küçük böyle mercimek tanesi kadar bir sürü yumurta görmüş. Bu da demek oluyor ki bizim kazlar da artık içinde yumurtaları yapmaya başladı. Yani denk dediğim aynı bölgede, aynı iklimde olduğu için ben de kazların arkadaşlar yuvalarına geçen yine saman koymuştuk ama bu sefer gördüğünüz gibi daha bol saman koydum.
Saman bana sorarsanız kendime, kendi tecrübem, saman arkadaşlar tavuğu da ördeği de kazı da yumurtlatmaya teşvik ediyor. Tabi buna talaş da koyabilirsiniz, başka malzemeler de, ama samanın o sarılığı büyük ihtimal bu hayvanları çekiyor yani. Yani yumurtlamaya teşvik ettiğine inanıyorum. Çünkü yıllardır yapıyoruz bu işi. Ben de öyle bir algı oluşturdu. Gördüğünüz gibi her taraf bol samanla tüm e, yumurtlama alanları kazlarımızın oturup yumurta artık yapmasına, yani yapmasını bekliyoruz daha doğrusu. Kazların formu gayet iyi çünkü bakım çok iyi. Şu an dediğim gibi hem yumurta yemi veriyorum. E, bolca ekmek de koyuyorum ama artık arkadaşlar öyle bir döneme girdik ki kesim yapacak arkadaşlara söyleyeyim, bu işi bilmeyen, bu işe yeni başlayan, biraz daha zaman geçsin, biraz daha kilo aldırayım. Saro! Bu işe başlamış olan arkadaşlara tavsiyemdir. Eğer kazınızı kesecekseniz vallahi hiç beklemeyin artık. Kazı kilo aldırma dönemi geçti. Kaz yaz ayıyla birlikte sonbahara doğru kilosunu alır. Ondan sonra arkadaşlar kızışma dönemi girdiğinde artık almış olduğu, eğer yumurtlayacaksa kilolarla yumurta yapımı, erkekler de çiftleşmeyle üreme performansını arttırmak için yağlarını kullanırlar. Ve bu dönemde önüne örnek veriyorum. Günde iki yüz yirmi iki yüz elli gram yem yiyen veya ot yiyen bu görmüş olduğunuz kazlar artık altmış gram, elli gram yem yemeye başlar. Ya niye kazlar yemiyor diye hiç düşünmeyin. Çünkü sebebi çiftleşme dönemine giren kazlar
Yemeği içmeyi keserler. Yani günlük iki yüz elli gramlara kadar yiyen obur iştahlı kazlar aslında bugüne geldiğinizde bir bakarsınız ki artık otuz ile elli gram artık yem yemeye başlar. Bu çiftleşip Bununla birlikte yumurta alacak kazlar için arkadaşlar harika, harika bir durum. E, bu durumu gördüğünüz zaman bilin ki her şey yolunda gidiyor. Ama daha telefonla yeni konuştum. Daha önce de videosunu çektim. Bu konuyu tam konuşurken Muhammed kardeşim beni aradı. beş sene önce bir onun da videosunu çekmiştim. Hobi e, kazcılığı, tavukçuluğu yapıyor. Abi dedi, ya dedi ben dedi elimde yirmi tane kazım var. Ben bu yirmi tane kazı dedi sattım. Dedi biraz besiye çekip öyle verecektim. Ama ya dedi önlerine ne koysam yemiyorlar. Daha da kiloları düşmeye başladı. Ben ne yapabilirim? Dedim vallahi geçmiş olsun. Dedim hiçbir şey yapamazsın bu saatten sonra. Abi onları kapattım. Abi kapattığın zaman zaten bu sefer çiftleşme ve kızışma dönemine girmiş kazı sen e, bu sefer e, esarete mahkum edersen onun zaten daha çok stresi artacak, morali bozulacak. Ondan sonra hiç yem yememeye başlayacak. Ve bu da kazın hızlı bir şekilde kilo kaybetmesi sonucunu doğuracak. Şimdi şöyle bir durum var. Hem kazın kilo kaybedecek, bir yandan da o elinde kalan kazı satamayacaksın. Satamadığın için de e, hem kilosunu kaybetmiş, hem kesememiş, hem de yumurta verimi çok fazla stresten dolayı girdiği için kızgınlık dönemini böyle olumsuzluklarla geçiren bir hayvan da doğru dürüst yumurta da vermez arkadaşlar yani. Hepimiz için geçerli değil midir? Moralimiz iyiyse, keyfimiz yerinde, neşemiz yerindeyse on numara işlerimizi yapıyoruz. Ama moral bozuk, sıkıntılar varsa arkadaşlar en kral o işi yapamıyoruz. Yapmıyoruz. Elimiz gitmiyor. Moralimiz bozuluyor. Daha da böyle karamsar bir duruma düşüyoruz. İnsanoğlu için de böyle. Bu arkadaşlar can, hayvanlar için de böyle. Size benim tavsiyem şu anda eğer çiftleşme dönemleri kesimlik yapıyorsanız, başladığını gördüyseniz hiç durmayın, bıçağı vurun. Vallahi bekletmeyin, pişman olursunuz. Bakın bunu şimdiden size söylemiş olayım. Ama damızlık yumurtasını alacağım diyorsanız yemi koyun önüne arkadaşlar. O hayvan zaten, ama bakın unutmayın. Yine yumurta döneminde, yumurta döneminde ben hep şunu söylüyorum. Kaz Önünde yem mutlaka olmalı. Ama geziyorsa, eğer o kaz gezmiyor, kapalı alanda sen yemi veriyorsan az yem versen de o kilo yapacaktır. Bu da kazın yumurtlamasını azaltacaktır. Ama kaz gezerken yem verirsen işte orada değme keyfime. Kaz on numara yumurtlar. Bugün serbest piyasanın arkadaşlar avantajları ve dezavantajları var. E, avantajlarından bir tanesi şu. Bir ürünü bir yerde bir bakıyorsunuz beş yüz T L, bir yere gidiyorsunuz üç yüz T L, bir yere gidiyorsunuz altı yüz T L, aynı ürün. Ben genellikle ticaretimi arka sokaklardan yapıyorum. E, bu leğenleri de yeni koydum çiftleşme dönemi için. Neden arka sokaklardan yapıyorum? Çünkü arka sokaklarda kira bedelleri az olduğu için fiyatlar daha ucuz oluyor. Bu ucuzlukta bizim gibi tüketici bir kişiye artı olarak yazıyor. Normal bunların fiyatlarını sordum. üç yüz elli ile üç yüz seksende ben iki yüz liradan arkadaşlar bir arka mahallede, yani yüz metre sonra bir leğen üç yüz seksen, yüz metre geride arada kalmış bir yerde satılan aynı leğen, aynı marka iki yüz T L. Ee, onun için serbest piyasanın tabii ki bu artılarından bir tanesi. Biz de bu artıyı ko- kullandık. Arkadaşlar ben e, bu sene de artık e, geçen sene kaz sayım elimde azdı. Bu azlıktan dolayı da bir tane leğenle yirmi tane kazı çiftleştirdim. Ve bu kazlardan da yüzde doksanın üzerinde bir döllük aldım. Bana sürekli de geliyor. Aslında ben de bunları sizlere söylüyorum. Gelen noktalar şu: hocam neden havuz yapmıyorsun? Hocam havuz yap, döllük oranın artsın. Hepinize saygı duyuyorum ve katılıyorum. Ama unutulmamalı ki ben hep söylüyorum. Leğenle de çiftleşme sağlayıp müthiş bir döllük oranı alabilirsiniz. Ama ben aynı bir tane leğenle de yüz tane kazdan da süper döllük alamazdım. Onun için gittim ve üç tane daha, e, bu sefer rengini kırmızı seçtim. Biraz egzotik olsun dedim. Belki hayvanlar daha keyif alır. Onunla birlikte gittik arkadaşlar. üç tane daha kırmızı leğen koydum. Şu anda dört tane kırmızı leğen, e, suları da içlerine e, günde dört defa eklenerek duruyor. Bu da onların rahat bir şekilde çiftleşmesini sağlayacak inşallah. Bu leğenlere koyarken de suda, suyu da israf etmemek lazım.
E, mesela benim gibi yapacak olan kişiler de aman aman leğeni ağzına kadar su doldurmasın. Çünkü kazın ağırlığı altı ile dokuz kilogramlık bir kaz, yani veya dört yedi kilogram da diyebiliriz. Leğenin içine cop bir de atladığı dakika bu sefer zaten leğenin suyunun yarısı dökülüyor dışarıya. Ortalık çamur oluyor. Biz de bu olumsuzlukları yaşadık. Siz yaşamayın. Leğenin dibine bir karış su koyun. O bir karış su içeri girdiğinde en azından taşmayacak ve taşmamasıyla da ayakları yere değen suyun içinde çiftleşen kaz daha kaliteli bir çiftleşme ve döllenme sağlıyor. Bunu yaşadık, gördük. Ha bunun yanına örnek geçenlerde çektim Sefa'nın gibi e, iki karış derinliğinde böyle dört metrekare genişliğinde veya altı metrekare, on metrekare olabilir. Genişliğinde yüzeysel havuzlar yapılsa iyi olur mu? Evet olur. Ama burada o e, devir daimi, suyun devir daimi yapması çok önemli. Eğer devir daimi düzenli en kötü iki günde bir sağlayamıyorsanız yapılan havuz zaten üç gün sonra dehşet bir şekilde çamur dolacak. Ve bu çamurun da zamanla içerisindeki virüsler, bakterilerin artmasıyla çiftleşmedeki o anda e, üreme için gerekli spermin içerisine bir bakteri, bir virüsün yerleşme ihtimali çok yüksek. Bu da çıkacak yavruların hastalıklı çıkmasına sebep olacaktır. Bu da işte ya yavruların ölümüne ya da daha küçük kalmış, gelişimi yavaş olan yavrular almanıza veya yumurtanın içerisinde ölmesi, ölmesine gibi birçok olumsuz durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz dostlar. Biz devir daimi böyle iki günde bir düzenli yapabileceğime inanmadığım için şu anda havuzu yapmıyoruz. Seneye Allah kerim diyoruz. Ama arkadaşlar yaptığımız şu andaki onlar için üç tane daha leğen almaktı. Onları da aldık. Kazlar dediğim gibi görmüş olduğunuz alan, bakın leğenlerden işte o suların taşmasıyla oluşan çamurlar. Şimdi yarım yarım az az koyuyoruz. Kazlar şu anda akşam güneşinde rahat bir şekilde keyifli, böyle kazlar sizden kaçmıyorsa, ürkmüyorsa, böyle kanatlarını açıyorsa, rahat rahat üstünü temizliyorsa, kanat çırpıyorsa o kazda arkadaşlar stres yok, çok keyifli. Artık yumurta döneminde ise sağlıklı güzel yumurtalar alacaksınız anlamına gelir. Ama siz girdiniz, kazlar sizden kaçıyor, oradan kaçıyor, buradan kaçıyor. Bilin ki sıkıntı var. Ya gecede var ya gündüzde var. O bir şeylerden korkuyor. Ve kazları da yani mesela bazı arkadaşlarım şunu yapıyorlar.
Mesela diyelim ki iki yüz tane kazı var. yüz tanesini kesecek, yüz tanesini damızlık bırakacak. Abi bir başlıyor hurra peşine koşu, koştura koştura tutmaya. Abi bu sefer tuttuğunu kesiyor, tutmadığı da strese boğuyor, korkuyor. Korkak kazlar, stresli kazlar, mutsuz kazlar veya hayvanlar sağlıklı bir şekilde de üretimini yapamazsınız. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Dediğim gibi şükürler olsun, yaban hayata karşı kazlarımızla ilgili en ufak bir problemimiz yok. Zaten yanlarında en büyük destekçimiz Porsuk yanlarında. Feyzo ve Beyzo bağlı. Saro dışarıda, diğer köpeklerimiz dışarıda. Saro ve şeyi, Saro diyorum, Beyzo ve Feyzo'yu bağlama sebebimi daha önce de söylemiştim. Öyle bir oraya koşuyorlar, bir buraya, kazları çok stres yaptırmamak için bağladım. Ama kazları iki günde, üç günde bir artık salıyor. İki, e, her gün iki yüz saat, çok özür dilerim, salıyoruz. Yaylım yaptırıyoruz, yeniden içeriye koyuyoruz. E, bundan dolayı da e, şu anda gayet keyifli bir şekilde vallahi yumurtlayacakları günü, zamanı dört gözle sizler nasıl bekliyorsanız ben de bekliyorum. Bu görmüş olduğunuz bu senenin yavrusu Çilli Çorum. Erkek. Bu e, kanadının altında aşağıya doğru çil çil gördüğünüz her şey, her kaz erkektir arkadaşlar. Buradan anlayabilir. Bunun dişisi olmaz. Dişisi beyazdır. Bu Çilli Çorum gitti. E, bu önümüzdeki oturan arkadaşlar e, yine mas kazımız. Yine bakın çorumlar oralarda, e, dişi çorum dolaşıyor. Hemen arkasında bir tane erkek çorum var. Yani şu anda bu sene üretim noktasında bu ay itibariyle on beş gün içerisinde yumurta almayı planlıyorum. İlk yumurtaları maslardan alıp daha sonra da çorum üreteceğim. Ve e, şöyle bu üretmiş olduğum hayvanları da e, çoğunluğunu satmayarak arkadaşlar önümüzdeki sene kesimlik yapacağım ve çorum sayısını da arttıracağım. Şu anda yetmiş civarı mas var, otuz civarı çorum var. Bu otuz civarı çorumun sekiz on tanesi erkek. Bu erkekler yetmiş seksen taneye yetmez masta. Tabii ki aradakiler mas kazları, erkek dişiler çiftleşecekler. Ama önümüzdeki sene inşallah fifty fifty şekilde yarı yarıya en az erkek çorum kazlarıyla e, masları, belki ileride lindalar bile alabilirim. Onları çiftleyip arkadaşlar melez et ırkı yapacağım. Et şu anda gerçekten e, nakit olarak iyi para etmeye başladı. yedi yüz elli T L'ye çıktı yani kazın kilogram fiyatı. E, internet üzerinden satışlara da bakıyorum, bin bin iki yüz elli lira kilosu temizlenmiş.
Onun için e, bence iyi para ve bu sene yavru fiyatını da şimdiden söyleyeyim size. Onu neye göre belirliyoruz? Bir yavru sezonda kas fiyatı kadar, e, kas fiyatı yedi yüz elli lira mı kilogram fiyatı? Yavru da günlük yavru da yedi yüz elliden başlar arkadaşlar. Maslar. Ama Çorum kazları, e, böyle kaliteli kazlar alacaksınız ki ben Çorum ağırlıklı gidiyorum. Deli Yürek gördüğünüz gibi önde. Vallahi yani acayip e, kaliteli bir hayvan. Çorum kazının yavrusu da e, üç binden aşağı alamazsınız arkadaşlar. Zaten ben çevreden Çorum'dan sorduğumda yumurtası bile geçen sene sekiz yüz liraya falan veriliyordu. Ya bu işi bilen bazıları diyecek hocam ne satıyorsunuz çok pahalı değil mi? Hayır değil abi. otuz bine satılan Çorum kazı da var, yirmi bine de var, on bine de var. Yani bu kazın kalitesiyle alakalı. Çorum kazını öyle e, üretmesi de öyle kolay da değildir. Yani üzerinize titremeniz gerekiyor. Onun için kaliteli kaz, kilo basan kaz, kendini koruyan kaz, anaçlığı güzel olan kaz, senede iki defa gurka gelen kaz da arkadaşlar maalesef pahalı oluyor. Bugün mesela Çorum kazı ile ilgili çok kişi de mesela Çorum kazı yaptığını zanneden ama sadece alacakaz besleyen insanlar var. A, elinize aldığınızda ala kazı koyduğunuzda geleceğe dört kilodur. Çorum kazını aynı kazı aynı boyutta koyduğunuzda geleceğe sekiz dokuz kilodur. Yani arasındaki fark budur. Et lezzeti, yağ verimi ve milli ırk arkadaşlar. Ee, şeye saldığınızda, araziye saldığınızda ya işte sansardı, tilkiyi de alır falan öyle kolay kolay görme şansınız yok. Ee, kendini korur, kuvvetlidir, dayanıklıdır, cesurdur, yavrularını müthiş korur. Bununla birlikte de arkadaşlar e, yani üretim noktasında eğer yanına yavruyu vermişsen onu on numara besleyerek büyütür. Ama o ortamı ve imkanları da yaratman gerekiyor. Onun için Çorum kazı kıymetli ve değerli. Bunu da buradan hatırlatalım. Gördüğünüz gibi sol taraftakiler alalar Çorum kazları. Yine direkt önümdeki de Çorum kazı. Ee, diğerleri de mas kazları gördüğünüz gibi şu anda akşam güneşinin tadını çıkartıyorlar. Yanlarına oturduğumda kaçmamaları, onları rahat bir şekilde çekebilmem de onların mutlu ve huzurlu olmasıyla alakalı. Şöyle aralardan şöyle baktığımızda güzel damızlık kazlar var. Ee, biraz maslarda istediğim boyutta olmayanlar da var. Onların sebebi de daha kazların yedi aylık olması.
Burada mesela birazdan videonun sonunda bir tane kazı göreceksiniz. Böyle göğsünü açıyor falan. Orada arkadaşlar birazdan göstereceğim. E, o kazlar gerçekten güzel damızlık erkeklerimiz de var. İnşallah Allah'ın izniyle çok güzel kalite yavrular alacağız. Ve yeni sezona merhaba diyeceğiz. Bugünlük bu kadar dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları lütfen beğenin. Abone olun, yorum atın, hype'den puan verin. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Çünkü sizler varsanız bizler varız ve bizler varsak da elimizdeki, beynimizdeki tüm düşünceleri, bilgileri, tecrübeleri de sizlerle paylaşıyoruz. Sizler destekleyin, bizler sansürsüz her şeyi paylaşalım. Herkese selamlar, saygılar, görüşmek üzere.